Diğer Talat ve Cemal Paşa'nın da e, Enver'i biraz frenleme isteği çerçevesinde Mustafa Kemal'le bir şey yapmışlar. Fakat Talat Bey bunu söylemiş şeye, Enver Bey'e. Harbiye'de ziyaretine gittiğinde Salih e, Bozok anlatıyor bunu. E, çıkışta diyor bana anlattı paşa bunu bu şekilde. Yahu birader demiş Enver. Biz yüz yüze geldiğimiz zaman sarılıyoruz, hal hatır soruyoruz, şey yapıyoruz.
Gayet iyiyiz.
Ama sen benim arkamdan kuyumu kazıyorsun. Çok mu istiyorsun? Gel otur diyor. Harbiye Nazırlığı koltuğu. Ben böyle bir şey yapmadım, yapmam da diyor. Ha orada diyor gözüm olsaydı şimdiye çoktan otururdum.
O da iddialı yine.
Orası benim için çok küçüktür diyor Mustafa Kemal. Aslında doğru. Şimdi Selanik'teki günlerinde Beyaz Kule civarındaki muhabbetlerde hep anlatılan bir şey var.
Evet.
Paşa arkadaşlarına böyle oturup e, demlenirlerken işte seni bakan yapacağım, seni vali yapacağım, seni şu, seni bu yapacağım, rütbe dağıtıyor Mustafa Kemal Paşa. Birisi takılmış, tam ismini hatırlamıyorum hangisi soruyor ama iyi ama sen ne olacaksın? Hepinize o makamları veren adam olacağım diyor. Daha ortada evet.
Evet.
Ordu komutanlığı falan filan yok.
Değil mi? Makamları verdiğime göre.
Yüzbaşı, e, yüzbaşı yani. O, o taraftaki şey yüzbaşıdır.
Evet. Yani bir vizyon, bir şey var. Bir şeyler olma, hedef var baktığınız zaman. Hani diyorlar ya, hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez.
E, tabii ki.
Ama tabii bu seçilmiş belki.
Kesinlikle.
Hani Mustafa ismi malum seçilmiş manasına da geliyor.
Muhakkak.
Şimdi Çanakkale'de büyük bir başarı. İstanbul'u iki defa kurtardı. Balkan Savaşları'ndaki Bolayır görevi Mustafa Kemal Paşa'nın orada neyin nasıl olacağını çok ciddi manada öğrendiği bir yer tabii ki.
Coğrafyayı tanıyor tabii ki orada.